Kahramanmaraş'ta depremde yıkılan caminin yerine kurulan çadır kar nedeniyle çöktü. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine bağlı Şekeroba Merkez Mahallesi'nde altı Şubat depremlerinde yıkılan caminin ardından ibadetlerin yapılabilmesi için kurulan çadır yoğun kar yağışı nedeniyle çöktü. Bugün cuma namazı için camiye gelen vatandaşlar çadırın kar yükünü dayanamayarak çökmesi sonucu namazlarını kılamadı. altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden bu yana ibadetlerini çadırda yapan mahalle sakinleri yaşanan olay sonrası büyük mağduriyet yaşadı. Soğuk hava ve kar yağışı altında ibadet edemeyen vatandaşlar yetkililerden acil yardım bekliyor. Mahalle halkı kalıcı bir çözüm bulunmasını ve en kısa sürede güvenli bir ibadet alanı oluşturulmasını talep ediyor.